Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bakalım A yüz bir'de yirmi beş Haziran Perşembe günü hangi ürünler varmış? İlk ürünümüz geliyor. Evet, iki bin iki yüz doksan dokuz T L'ye elektrikli bir bisiklet ürünümüz var. Pedallı kullanımı mümkün. Yani manuel kullanabiliyorsunuz. yüz yirmi beş kilogram taşıma kapasitesi var. altı sekiz saat şarj süresi. yirmi beş kilogramda yirmi beş kilometrede maksimum hız. Gördüğünüz gibi yanlış yazmışız. yirmi beş kilometre maksimum hıza çıkıyor ürünümüz. iki bin iki yüz doksan dokuz T L. Bakalım yirmi beş Haziran Perşembe günü başka ne geliyor A yüz bir'e? Tornavida seti yirmi beş Haziran iki bin on bir'de A yüz bir'de. Bu ürünü biraz erken bittiği için erken gidip almanız lazım. Çünkü gerçekten on dokuz doksan beş T L benzer ürünleri çok daha pahalı olduğu için bu ürünü bulmanız biraz zor oluyor. Hemen biter. Evet, dokuz doksan beş T L çok amaçlı yağlayıcı sprey ne işe yarar? Kapıyı, araba kapılarını vesaireyi hemen hemen problemli olan, gıcırdayan her yeri bununla yağlayabilirsiniz. Kullanımı çok pratik. Özellikle araç kapılarında vesaire çok seri bir şekilde kullanabilirsiniz. Fiyatı dokuz doksan beş. Bunun başka markaları da var yağlayıcıların. Onlar çok daha pahalıdır. Bu ürün şimdilik yeterli. Evet, bakalım başka hangi ürünlerimiz var. Xiaomi Bluetooth kulaklık yüz otuz dokuz T L yirmi beş Haziran Perşembe günü A yüz bir'de. E, fiyat performansına baktığınız zaman bu fiyata uygun görünüyor. Yine tabii ki takdir sizlerin, karar sizlerin. Sizler araştırıp alacaksınız. Biz sadece bilgilendirme yapıyoruz. Bundan sonra bakalım hangi ürünümüz var. Evet, üç yüz kırk dokuz T L Piranha akıllı çocuk saati. İşte bu rengarenk saat. iki saat birisi kız çocukları için, birisi erkek saat çocukları için tasarlanmış gibi görünüyor. Hangi özellikleri var derseniz kabaca baktım ben. Ama lütfen kontrol edin, yanlış olabilir. Adım sayar, konum bilgilendirme gibi özellikleri var. Ee, üç yüz kırk dokuz T L'ye Piranha akıllı çocuk saati, internete baktığınızda daha uygunlarını da bulabilirsiniz. Karar sizin ama bu markada sanırım çok iyi bir fiyat. Bakalım başka hangi ürünümüz var? yirmi beş Haziran Salı günü A yüz bir'de Samsung Powerbank varmış. İşte fotoğrafta görülen ürün. Yine fiyat performansını Google'da kıyaslarsanız çok uygun görünüyor bu Powerbank. Tabi A yüz bir bu ürünlerin tamamını değiştirebilir, getirmeyebilir veyahut benzerlerini getirebilir. A yüz birin bu hakkı saklı, sadece şimdiden bunların gelmesi bekleniyor ama Perşembe gününe kadar başka bir açıklama yapılıp bu ürünler haricinde ürün getirebilir A yüz bir veya bu hafta ürün vermeyebilir. Dolayısıyla tüm takdir A yüz birin. Evet, bu ürünleri ben özellikle seçtim. Genelde teknoloji ürünleri, fiyatları uygun, özellikleri güzel ürünler. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Herkese iyi günler diliyorum.